Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa on bir. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa yüz on birinci İman ve İslam kavramlarının anlamlarını bularak defterinize yazınız. Cevap. İman, bildirilen altı esasa inanmak ve Allahü Teala tarafından bildirilen, Muhammed Aleyhisselam'ın Allahü Teala tarafından getirdiği emir ve yasakların hepsine inanmak ve inandığını dil ile söylemek demektir. İslam, Hazreti Muhammed'in yaydığı İslam dini, İslam, İslamlık, İslamiyet. iki. Kelimeci tevhid ve kelimeci şehadet kavramları ile ilgili hat örneği bularak sınıfınıza getiriniz. Cevap. Üçüncü münafık, müşrik ve ehli kitap kavramlarını araştırınız. Cevap. Münafık, İslamiyet'i zayıflatmaya çalışan, İslam karşıtı kimse. Müşrik, Tanrı'ya şirk koşan kimse. Ehli kitap, kitap sahibi kimseler. dört. Yüce Allah'ın Esma-i Hüsna'sından olan El-Vahid, El-Cehad, El-Mümin isimlerinin anlamlarını öğreniniz. Cevap. El-Vahid, eşi ve benzeri olmayan, zatında tek olan. El-Cehad, tek olan, kendinden başka ilah olmayan, eşi ve benzeri bulunmayan, her bir şeyde birliğini gösteren. El-Mümin, mümin kelime manasıyla emin, emniyet, güven veren, şüphe ve tereddütleri kaldıran, korku, zorluk, sıkıntı içinde olanlara emniyet veren demektir. El-Mümin ise, Yüce Allah'ın bu sıfatları taşıdığını anlatır. İman eden insan da Yüce Allah'ın El-Mümin olduğunu iman eder. Temel Dini Bilgiler E Yayınları İslam Bir Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.